Merhaba canlar, günaydın arkadaşlar. Koronavirüsünden ötürü evlerimize hapis kaldık ama hayatı biraz e, heyecanlandırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Değerli eşim Sevil Hanım ve Ahmet Yusuf bir kanal açtılar, Sevil'in Dünyası diye. Benden de destek bekliyorlar. Sevil Hanım'a destek amaçlı ben çekilişe yirmi tane kuş atıyorum toplamda. Her beş tane arkadaş talihli olacak, beş talihli olacak. Her çıkan arkadaş dört tane kuş alacak. Yani iki takım kuş alacak. İşte Sevil Hanım ve Ahmet Yusuf ev vlogları çekecekler. Bu vlogların içinde beni de görebilirsiniz arkadaşlar. Benim ev hali, halimi de görebilirsiniz. Yani ev içerisindeki sohbetlerimizi, ev içerisindeki şakalaşmalarımızı, kavgalarımızı, gürültülerimizi görebilirsiniz. Dediğim gibi e, o öyle istedi. Dedi ki ben seni, ben senden daha çok meşhur olacağım dedi. Ben seni geçeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Destek veririm dedim. İzin verdik ona. Yol verdik. Bakalım ne kadar başarılı olacaklar. Anne oğul. Ee, dediğim gibi bu bir kanal tanıtımı. Açıklama kısmındaki linke tıklayın. Lütfen o videoyu da izleyin. Bu videoyu da izleyin. İki videoyu da beğenin arkadaşlar. Ve Sevil Hanım'ın kanalına abone olun. Ee, sizi yönlendirdiğim o videoda ben de olacağım. Lütfen o videoyu da seyredin. Sizden ricamdır. Buradaki bakın arkadaşlar. Buradaki dumanlı grubu buradaki dumanlı grubunu sahiplendireceğim arkadaşlar. Yani çekilişte vereceğim. Çekilişten çıkan arkadaşlar iki takım kuş alacaklar. İki takım kuş alacaklar. Yani dört tane kuş alacaklar. Dört kere beş tane şanslı talihli olacak. Dört kere beş yirmi. Çekilişte yirmi tane kuş var arkadaşlar. yirmi tane. Bakın burada güzel dumanlılarımız var. Çekilişte yirmi tane kuş olacak. Herkese şimdiden bol şanslar. Ee, dediğim gibi otobüs terminalleri çalışmıyor. Kocaeli ve İstanbul dışında çekilişi kazanan arkadaşlar pekala nasıl kuşlarını alacaklar? Arkadaşlar kuşu onlar kuş alamazlar. Fakat ben bir miktar para göndereceğim onlara. Çekilişten çıkan arkadaşlara bir miktar para göndereceğim. De, o şekilde anlaşacağız inşallah. Her şey oldukça adil, oldukça şeffaf. Dediğim gibi herkese bol şanslar. Buradaki güzel dumanlarımızı sahiplendireceğiz. Ben bunları normalde satılığa atmıştım. Fakat vazgeçtim.
Bu kuşlarımızı sahiplendireceğiz arkadaşlar. Çekilişte, çekilişte yirmi tane kuş var. Herkese bol şanslar. Virüsten ötürü can sıkıcı geçen şu zamanları biraz hareketlendirmek gerekiyor. Biraz elimizi uzatmamız gerekiyor hayata. Dolayısıyla herkese ikişer takım kuş var buradan arkadaşlar. İkişer takım takım dumanlı oyun kuşu var. Herkese bol şanslar dilerim. Ama şöyle yapmayın arkadaşlar. Mesela bu Showrager'ları çekiliş atmıştım ya. O büyük ihtimal şöyle oldu. Arkadaş şansını arttırmak için e, hesap açıyor birkaç tane ve açtığı o hesaplardan birisine vuruyor ama dönüşü oradan yapması lazım. Yani o mesela diyorum ya ben, işte bu hesap çekilişi kazandı. Altına yazıyorum ya arkadaşım hayırlı olsun telefonunu yaz. Oradan bana dönüş yapması lazım. Bu hesabı açan arkadaş eğer söylediği doğruysa açtığı hesabın şifresini unutmuş. Öyle yapmayın arkadaşlar. Eğer bir hesap açıyorsanız şansınızı arttırmak için bir hesap açıyorsanız o hesabın kullanıcı adı, yani Gmail hesabın kullanıcı Gmail adını ve şifresini unutmayın. Unutmamanız lazım çünkü oradan dönüş yapacaksınız bana. Aksi takdirde e, çekilişten çıkan hakkınızı kaybedersiniz. Dolayısıyla ben de bilemem yani. Yani o kazanan hesaptan dönüş yapmanız lazım bana. Aynı hesapta bakın şu dişimiz de yumurtlayacak sanırsam, belini kırmış iyice. Şuradaki dumanlı dişi. Aynı hesaptan birden fazla çekilişe katılamazsınız. Biliyorsunuz bu şike oluyor. Fakat farklı hesaplar açarak şansınızı arttırabilirsiniz. Lütfen Birol Karalı kanalına da abone olun. Sizi yönlendirdiğim Sevil'in Dünyası kanalına da abone olun. Ve Sevil'in Dünyası kanalını takip edin arkadaşlar. Çünkü kanal, yine söylüyorum, benim değerli eşimin açtığı bir kanal. Değerli eşim ve Ahmet Yusuf bu kanalı birlikte yürütecekler. Ee, işte ev vlogları olacak dedim içinde. Beni de o videoların içinde görebilirsiniz sıklıkla. Bakalım anne oğul beni geçebilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz.
Bakın arkadaşlar, dumanlılarımız fena değil, sağlıklı kuşlar. Ama banyoya ihtiyaçları var. Uzun uzun bakın. Burada tam yirmi tane dumanlı var arkadaşlar. Dediğim gibi herkese bol şanslar. Benlik bir şey yok. Alın bu kuşları, damızlık yapın. Uçurtabiliyorsanız uçurtun. Yavrularını alın. Çekilişte yirmi tane kuş var. Burada tam burada tam tamına on dokuz tane dumanlı olması lazım arkadaşlar şurada. Buraya bir tane daha duman, dumanlı kuş ayarlarım, koyarım. yirmi tane dumanlı kuşumuz var. Bunları dediğim gibi bugün günlerden salı, salı, çarşamba, perşembe. Perşembe günü Perşembe günü sabahı çekilişi sonuçlandırırım. Bana ekstradan mesaj yazmayın. Çekilişe işte abi nasıl katılırım? İşte çekiliş ne zaman sonuçlanacak diye. Arkadaşlar yüz on bini, yüz on bini aşkın abonem var. Biraz empati kurun. Biraz empati kurun. Herkese cevap veremem. Herkesin özel yazdığı şeye cevap veremem. Beni gereksiz yere çok meşgul eden tipler var. Ya Facebook'tan arkadaşlığını kabul ediyorum. Abi iki yüz tane arkasından mesaj atıyor ya. iki yüz tane arkasından mesaj atıyor. Yok bu kuşu, kuş yeni aldım. Bu kuş bu parayı eder mi? Yani o kadar aptal saptal sorular soruyorlar ki. Yani inanın Facebook'tan arkadaşlık kabul etmeye çekiniyorum ya. Yani beni sahiplenmeye çalışmayın arkadaşlar. Beni ekranlardan sevin. Yani bana yakınlaşmaya çalıştıkça e, Aralar aramız kötü oluyor, ilişkilerimiz kötü oluyor. Sonra yazıyorsunuz, diyorsunuz ki Birol abi seni böyle bilmezdik. Arkadaşlar herkesle teker teker ilgilenme şansım, herkesle teker teker hasbihal etme şansım, onun gönlünü alma şansım yok arkadaşlar ya. Lütfen empati kurun. Dolayısıyla beni ekranlardan sevin arkadaşlar. Beni sahiplenmeye çalışmayın. Çünkü siz beni sahiplenmeye çalıştıkça aramız kötü oluyor. Yanlış anlaşılıyorum. yüz on bin tane abonem var arkadaşlar. Yani beni sahiplenmeye çalışmayın arkadaşlar. Bana lütfen özelden abi çekiliş ne zaman olacak? Abi işte çekilişe nasıl katılabilirim? Söylüyoruz arkadaşlar. Tane tane açıklıyoruz. Bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayacaksınız ve tıkladığınız o linkteki videoya abone olacaksınız ve o videonun yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazacaksınız. Bu kadar basit. Video atıyor, diyor ki bu kuşun hastalığı ne? Bu kuş dişi mi erkek mi? Bu kuşu yeni aldım, bu parayı eder mi? Yani yapmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Yani beni yormayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Perşembe sabahı görüşmek üzere.